İyi akşamlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Hep iyi olalım. Selam hepimize. Bugün biraz Kur'an'daki ayetlerle birlikte geçmişe doğru gitmek istiyorum. Geçmiş derken öyle Lalet Tayin bildiğimiz tarihi geçmiş değil de Kur'an kaynaklı bir geçmiş tarihe inmek istiyorum. Bilirsiniz Kur'an-ı Kerim'de e, Firavun'dan çokça bahseder. Firavun ve yaptıklarından çokça bahseder. Yani onun kıssası çok uzun uzun birçok ayette anlatılır. Hakikaten bazen de düşünürdük yani bu niye bu kadar çok anlatılıyor diye önceleri. Sonra sonra anladım ki ben bu e, dünya düzenine hitap eden ayetler topluluğu çünkü. Çünkü e, şöyle bir şey var. Şimdi şöyle bir Zerdüştlüğe baktığımız zaman onlarda kötülük ve iyilik ayrı ayrıdır. İkisi de güçlüdür. E, o kötülükle iyilik savaşır. Sürekli böyle geçer şeyi. Halbuki İslamiyet'te Allah'tır her şeyi yaratan. Allah iyidir, iyi güzeli yaratmıştır. Fakat e, bir şekilde de imtihan için şeytana müsaade vermiştir. Onu var etmiştir. Dolayısıyla bu sınavdan e, başarıyla çıkmamız gerekiyor. Yani neymiş? Şu anda dünyada kötülükle iyiliğin savaşı değil, iyiliğin hakimiyet kurma e, çabası olması gerekiyor. Yani e, Sebe suresi yirmi yirmi birde der ki, e, onu biz yaratmıştık, onun bir hakimiyeti yoktu ama korkarım ki e, şeytanın dediği çıktı, insanların çoğu ona uydu. Hakikaten de ahirete ve Allah Allah'a ve ahiret gününe iman etmemiz için Allah'ım şeytanı yaratmış ki e, oradan bizi hani güçlü kılacak, yetiştirecek. Ama biz ne yapmışız? Şeytan denen e, kötülüğü kendimize benimsemişiz. Onun gittiği yollara gitmişiz. Halbuki onun yolu azaba git götürür. Halbuki biz Fatiha'da ne dedik? Hidayete erenlerin yoluna gönder bizi ya Rabbi demedik mi? Hidayete erenlerle bir olmak istemedik mi? İstedik. Ama bunların hepsi lafta kaldığı için bugünkü dünyamız bu halde. Biliyorsunuz dünyanın halini söylememe gerek yok. Söyleyip de kimsenin ekmeğine yağ çalmak da istemiyorum, çoğaltmak da istemiyorum. Hakimiyeti yoktu onun diyor Allah. Şeytanın hakimiyeti yoktu, iblisin hakimiyeti yoktu. Onu ben yaratmıştım diyor. Bunu bir bilelim öncelikle. Ama biz ipin ucunu kaçırdığımızda, hakimiyeti onun ellerine teslim ettiğimizde bizimle oyuncak gibi de oynuyor gördüğünüz gibi.
Şimdi geçmişe doğru şimdi uzanıyoruz. Nereye kadar gidiyoruz? Ta Yusuf Peygamber'e kadar gidiyoruz. Yusuf Peygamber biliyorsunuz Yakup Peygamber'in oğludur ve sevgili oğludur. Yakup Peygamber'in bir ismi de İsrail'di demiştik size. İsrail oğulları yani İsrail oğludur, İsrail. Yusuf Peygamber e, Yakup Peygamber'in on iki oğlundan birisidir. Kur'an-ı Kerim'de geçmez ama bir de Bünyamin diye e, kardeşi vardır. İkisi de iyidir. Geriye kalanı yıkıcı tarafta, bozguncu tarafta yer almış. E, e, şeyi e, Yusuf'u kuyuya atan kardeşlerdir. Ne için attılar? Kıskançlık yüzünden. Ne olmuş? Yani o gün yıkıcılar duygularına, kıskançlıklarına, e, hasetlerine mani olamadılar. Yusuf'u babamız çok seviyor dediler. Onu bir şekilde yok edelim ki e, babamızın sevgisi bize yönlensin, yeter artık onu sevdi dediler. Ve bildiğiniz hikaye, Yusuf'u bir gün babadan izin alarak götürüp e, oynamaya gidiyoruz. İşte biz oynarız, o da orada durur yanımızda gibisinden, hani onlardan da küçük ya. Hatta Yakup da şöyle bir laf etti. Hep onu da düşünürüm yani. Öyle olumsuz bir dilek diledi ki Yakup orada. Korkarım ki onu kurt kapar, siz götürüyorsunuz gibi. Böyle bir şey söyledi zannedersem, ayette aklımda öyle kalmış. Ve bunların hani derler ya, akıllarına iş de düşürmüş oldu bir bakıma. Akıllarına iş düşürdü. Bunlar ne yaptılar? Yusuf'u öldürelim dediler ama içlerinden bir tanesi razı olmadı. Yine bir parça bir şey varmış. Öldürmeyelim de şu kuyuya atalım yani. İşte gömleğini aldılar. Bir koç kuzu kesip onun kanına buladılar. Babalarına getirdiler. İşte Yusuf'u kurt parçaladı baba dediler. Ve Yusuf, Yakup ömrü boyunca ağladı. Gelelim Yusuf'un hikayesine. Biliyorsunuz bir kervan kurtardı. Onu bir bezirgan satın aldı derler de. İşte bir güçlü kişi satın aldı bir şekilde köle pazarından. Ee, orada yetişti bu. Sonra başından bin türlü hal geçti. O hikayeleri biliyorsunuz. Ee, bir şekilde zindana düştü. O Züleyha ile olan şeyler var. Onları ayrıyeten bir gün anlatırım inşallah. Zindana düştü. Zindanda bunun rüyalara güzel anlam vermesi yüzünden bir şekilde o günkü Firavun'la karşılaştı. O Firavun bir rüya görmüştü. Hani yedi sene kıtlık, yedi sene bolluk olacak gibi. Hani ekonomi üzerine bir durum vardı ortada. İşte Yusuf'u da o hapis arkadaşlarından bir tanesi de o, o günkü Firavun'a hizmet ediyordu. Aa dedi, benim böyle bir arkadaşım vardı, bak unuttum dedi, aradan kaç yıllar geçmiş Allah bilir. Neyse Yusuf'u çıkardılar, getirdiler. O şeyi, rüyayı tabir etti o gün. Sonra bir şekilde Yusuf o günkü e, Firavunluğun Hazine bakanı oldu. Yani ekonomi, her şey elindeydi. Bütün paranın idaresi, gücün, o günkü güç neyse altın, para, yani maddi güç, her şey Yusuf'un eline verildi. Yusuf, hani dedik ya dünyada e, iki kötülük ve iyilik değil de Allah iyidir, her şeyi yaratandır, kötülüğü de yaratmıştır. Ama kötülüğün yanında yer alanlara biz yıkıcı tipler diyoruz, iyiliğin yanında yer alanlara da yapıcılar diyoruz. Ki bunlar peygamber soyudur genelde ve ona uyanlardır. Bir damar hep gelir. Bir de yıkıcı tip vardır aynı oranda dünyada. E, onlar da hep gelir. Şimdi o günkü şeyde e, Firavun'un e, e, idaresinde ekonomi yapıcının elindeydi. Ve dolayısıyla e, herkes her şeyi çok güzel idare etti. Bütün her yere o yedi sene kıtlık senesini o kadar güzel bolluklarla geçirdi ki zekasıyla bir takım şeyler yaptı. Ondan sonra e, tabii ki bu çok büyük bir mevki elde etti. Sözü çok geçiyordu. Ne demek o gün güç işte güçe hakim olan beyin Yusuf. Yusuf ailesini getirtti sonra. Oralar uzun hikaye. Ailesini getirtti ve İsrailoğullarını o şekilde e, şeye Mısır'a getirdi. İsrailoğulları tabii o günkü dönemde yediler, içtiler, öyle tahmin ediyorum. Bayağı bir şeyler yaşadılar, güzellikler Yusuf'un şeyiyle. Ve orada e, işte Mısır'da İsrailoğulları yer tuttu. Şimdi burayı geçtik. Aradan kaç yıl geçti tam bilmiyorum. Şöyle düşünelim. E, günümüzden beş bin önce, beş bin yıl önce İbrahim peygamberse, e, bugünümüzden yani, onun oğlu İshak, İshak'ın oğlu Yakup, Yakup'un oğlu demek ki e, Yusuf, demek ki bundan yaklaşık şöyle yine bugünkü günümüzden, bugünkü günümüzden beş bin yıla yakın bir süre önce, beş bin yıldan iki yüz iki yüz elli seneyi çık işte dört bin küsür sene önce Yusuf <clears throat> İsrailoğullarını şeye Mısır'a yerleştirdi. Yer tuttular. Ondan önce de hani İbrahim peygamberin de Mısır'a gittiği söylenir falan ama halk olarak, kavim olarak Mısır'a yerleştiler. Aradan belki kaç bin yıl geçti. Tam şu an hesap edemiyorum ama e, Musa peygamberin gelişi bayağı bir sonra şeyden, e, o Firavun'un dönemi.
Ondan sonra, hatta bu Yusuf peygamberin zamanındaki Firavun, Firavun tek tanrıcıydı. Putperest de değildi. Fakat sonradan e, işte tamamen o yapıcılık döneminden sonra bin, belki bin beş yüz yıl falan geçmiş olabilir. Tam onu çıkaramıyorum şimdi. Musa peygamber zamanındaki Firavun'a geldi. O gün işte İsrailoğulları da orada ya. Şimdi tabii ırkçılık her yerde var. Irkçılık yıkıcının şeyidir. E, hepsinde olur. Yani kim ırkçıysa o yıkıcıdır. Yani insan milletini sever. Millet nedir? İnanç birliğidir. Hedef ve inanç birliğidir. Renk, soy ayırmaz. E, milleti oluşturur insan. Kavim deriz yani. Ama ırkçılık et, beden, ten ırkçılığıdır. Bu ırkçılık apayrı bir şeydir. İşte Firavun ırkçı olduğu için, yani benim diyor ya şey benden başka. Oradaki şeyleri zaman içinde şeyler İsrailoğulları çok düşük seviyede bir hayata çekildiler ve onlar bayağı bir ikinci sınıf, belki de daha aşağı sınıf vatandaşa dönüştüler. Çünkü Mısır'da bayağı etnik kökenler var. Ondan sonra o köleleştiler işte. Şimdi bunlar hep şeyi düşünürüz. Mus, Firavun bunları niye köle olarak bunları kullandı, bunlara niye zulüm etti falan. Sonra Kur'an'ı okuduğunuzda bakarsınız ki o İsrailoğulları çok da oradaki yani köleleşmiş olanları sonradan görürsünüz ki o kadar nimetlere karşılık bayağı bir nankörler. Ya bunlar niçin böyleler? Hatta bir yerde derler ki Musa'ya, ya bıraksaydın da bizi orada kalsaydık, sen bize ne verdin ki falan. Hiç değilse orada elle tutulan bir tanrı, tanrı vardı, bilmem ne vardı diye nankörlük ederler. Gökten bunlara e, helva yağmasına rağmen bunlar e, birçok şeyler gördüler, mucizeler yaşadılar. Buna rağmen yine de bunlara e, küfranı nimet derler işte, inkar ettiler. Sonra benim kafama şöyle bir soru takıldı. Yani Firavun bunları hani insanın bir köleleşmesi için kendi içinden gelen bir şey vardır bir de. Hani hayatımıza çıkan zorluklar bizim bazı arzu ve isteklerimizin neticesinde de oluyor ya, bunları da az çok öğrenmişim ben yaşamımdan. Dedim bunlar ne yaptılar ki durdukları yerde köle oldular. Sonra şöyle bir şey geldi, bir bilgi bana. Arzu ve tutkularına o kadar esir olmuşlardı ki içte, dışta da böyle bir köleleşti bunlar. E şimdi gördük mü? İnsan neden köleleşiyor? Arzu ve tutkularımıza içten çok fazla köleleştiğimizde dıştan da e, bizi birileri kendine köle ediyor, çalıştırıyor, kendi menfaatine her şeyde bizi kullanabiliyor.
İşte o dönemde e, Musa artık e, daha doğmamış. E, Firavun böyle bayağı bir, yani dünya devleti, kocaman bir devlet, tiranlık yani artık müthiş. Kahinleri var, sürekli her şeyi denetliyor, her şeyi kolluyor, kolaçan ediyor. Kahinlerine ara ara baktırıyor. İşte gelecek şeylerini analist diyoruz ya şimdi biz. Onları yaptırıyor falan. İşte onlar diyorlar ki yani bence bu bir şey değil, e, kehanet değil. Bu bir şey, e, öngörü yani ileri görüştür. Bunların içinden gün gelecek, bir genç çıkacak, seni e, tacından tahtından edecek, seni firavunluğundan edecek, seni buradan indirecek diye Firavun'a bu e, görüşlerini belirtiyorlar. Bunun üstüne Firavun ne yapıyor? Tedbirini alıyor. Gidiyor, bütün ilk doğanları öldürüyor. Erkek çocuklarını pardon. Erkek çocuklarını öldürüyor, kızlarını sağ bırakıyor. Ayette aynen şöyle der. Hani bir zamanlar sizin erkeklerinizi öldürüp kız çocuklarınızı sağ bırakıyordu ya diye bahseder Firavun için. Ben şimdi oradan baktığımda bugün şuna getiriyorum olayı. Şimdi homoseksüelliği falan yayıyorlar ya. Bu ne demek? Erkekliği öldürüyorlar. Böyle öldürüyorlar. Yani illa kurşunla öldürmeye gerek yok ki. Erkekliği böyle yok ediyorlar. Nesli böyle yok etmeye çalışıyor. Bunu bununla kıyasladım. Bu tür videolarımı yapmaya devam edeceğim. Çok uzatmak istemiyorum. Sonra işte bir şekilde Firavun'u kendi şey Musa'yı kendi kucağında büyüttü. Arkasından Musa o gün e, <clears throat> Musa var, büyüdü, delikanlı oldu. Musa var. Karun var. Şimdi önce Yusuf'tu ya hazinenin başındaki. Firavun döneminde de Karun'dur. Karun yıkıcı tarafta yer alan, kendini beğenmiş, bu servet benim gücümle benim elime geçti diyen, Allah'ı tanımayan, tam manasıyla o üçlü mü dörtlü mü bir şey var işte. Firavun'du, Haman'dı, bilmem şeydi, Karun'du, bir e, sac ayağı diyeyim, orada yer alan birisi, yani yönetim. O günkü yönetim yıkıcı yönetim. Hakimler bunlar ve her türlü zorbalık, her şey orada insanları eziyorlar. Kendi dediklerini, kendi istedikleri şeyi kurabilmek için mesela işte mumyalar yapılıyor. İşte kendi ahiretlerini de garantiye alıyorlar. Bakın kendi dinleri var. Zaten genelde hep din üzerine kurulur insanları ezme politikası. Hem bu dünyalarını garantiye alıyorlar hem de ahiretlerini garantiye alıyorlar. Şimdi buralardan baktığınızda göreceksiniz. Size bırakıyorum bundan sonrasını. Çok uzatmak istemiyorum.
Ee, buralara bakın, biraz üstünde tefekkür edin, günümüze bakın. Yapıcı zamanda Yusuf Peygamber'de hazinedar olan, ekonominin başında olan, yıkıcı zamanda Karun'du. Demek ki yapıcılar da ekonomiye sahip olabilirlermiş diyorum. Ve videomu burada kesiyorum. Hepiniz hoşça kalın. Görüşmek üzere.